Bugün yine güzel bir hava. Arılar bakılıyor. Küçük arıcımız da orada, Ertuğrul Paşa. Ertuğrul ne yapıyorsun oğlum? Oo. Babaannesinin aşkı. Duman mı geldi? Küçük arıcımız iş başında. Maskesini giymiş. <laughs> Şimdi kahve içmeye. Reis. Neredesin oğlum? Neredesin? Kahvem hazır.
Şaziye böyle numaracı bir köpek gördün mü? He?
Çok numaracı hem de, evet.
Şuna bakar mısın Allah aşkına?
<laughs> Sevgiye aç.
Bu kadar sevgi acı bir olamaz.
Sevsen sevsen doymuyor.
Şu kadar sevgi acı bir köpek olamaz Ayşe.
Bezelyeler büyüyor.
Olamaz, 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 olamaz.
Yiyeceğiz inşallah, Allah nasip eder.
Olamaz böyle sevgi acı bir köpek. Hayır oğlum, hayır, hayır.
Fındık yaprakları açıyor.
Hayır.
Doğa canlanıyor. Şey, o yoldan geçiyor ya biri, oraya yetişti hemen.
Herkes uğurlayacak. Öyle bir sapıklığı var.
Aynen öyle. Kahvemizi içiyoruz.
Yolladın mı? Yolladın mı oğlum? He? Yolladın mı? Yok.
Küçük arıcımız geliyor Ertuğrul. Küçük arıcı mısın sen? Arılara baktın mı oğlum?
Baktım.
Aferin, maskesini de giymiş.
Anne ayık. Anne ayık. Anne ayı kayboldu.
Anne arı kayboldu.
Evet. Şimdi ayılar kabul ediyor.
Ha.
Kabul ediyor.
Anladım oğlum. Bak halana bak, reisi seviyor.
Oğlum ne güzel yakıştı sana.
<laughs> Küçük maske diktirmiş oğlum. Eldiveni de alırız sana. Ver. Çıkarmak mı istiyorsun? Dur yardım edeyim sana. Nasıl seviyor bak bak, reis seviyor sahibini. Nasıl çıktı kucağına gördün. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Yer yapmaya çalışıyor kucağında. Kandırmacı. Kandırmacı.
Oğlum. Hadi atla bir daha.
Gel. Gel.
Bak. Bak.
Gel. Gel. Gel.
Bak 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 bak. <laughs> Kucağına oturdu gördün mü bak. Bak ne kadar seviyor bak. Ertuğrul görüyor musun?
Çok kandırmacısın sen. Çok kandırmacısın sen.
Gelsene.
Çok kandırmacısın sen. Sen çok kandırmacısın.
Nasıl seviyor gördün mü oğlum?
Gelsene.
Çok kandırmacısın sen.
Aklı da Ertuğrul'da ama.
He. Çok kandırmacısın sen.
Gel reis gel.
Çok kandırmacısın sen. Çok kandırmacısın.
Yes, bak ne.
Çok kandırmacısın sen. Çok çok kandırmacısın.
Reis gel.
Şımarıksın sen.
Yes.
Şımarık şımarık. Şımarıksın sen. Şımarık şımarık şımarık.
Reis. <laughs> Korkuyor musun reisten? Haydi gidelim oğlum.
Kuşumuna bakmayı unut.
Aa, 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 aa.
Aa!
Şımarık. Şımarık. Anca bunu ha bunu
Kuşumuna, kuşumuna
Bak bak şımarığa bak bak bak
şeyden aldım.
bakmayı unut.
Vestiyerden.
şımarık reise bak.
Vestiyerden aldım onu oğlum.
Oturdu. <laughs>
<laughs> Oradan doğru da, oradan doğru da sıvış.
Şımarıksın sen çok. Sen çok şımarıksın.
Oğlum sen oradan doğru da sıvışıyorsun. Sen çok şımarıksın. Sen şımarıksın, şımarık, şımarık.
Nasıl sevdiriyor kendini efendim oğlum.
Babaanne. Kuşu.
Çalı çırpı toplandı, yanacaklar.
Montunu alacak mısın oğlum? Al montunu.
Orada masanın üstünde. Yavaş dikkat et, araba gelebilir.
Ben şuraya bineceğim.
Orası dolu. Oğlum orası dolu. Evimize gidiyoruz.
Değil mi oğlum?
Bu senin, burası halanın evi.
Evet, orası halamın evi.
Burası senin halanın evi. Burası senin halanın evi.
Evet. Evet oğlum. Sümbüllerim açtı. Çok güzeller. Beyaz da var. Çok güzeller ya. Harika. Gördün mü çiçeklerimi oğlum? Aa, Manolya da açıyor.
Ne?
Manolya.
Ne?
Baksana çiçeğimize oğlum.
Ne? Kırmızı. Ay yeşil istiyorum.
Evet.
Şuradaki yeşili.
Aa, çok güzel.
Şu yeşili istiyor.
Şu yeşili mi? Bunu mu?
Hayır, hayır, oradaki.
Şunu mu?
Oradaki yeşili.
Şunu. Ama hangisini istediğini bilemedim ben. Bunu mu?
Hı hı.
Ah, vereyim. Buyur. Çok güzel açıyorlar.
Çok güzel.
Evet, bunlar açınca da çekeriz.
Bunu dikeriz.
Aa, Ertuğrul şey de açtı, onu da çekelim.
Ne açtı?
Dur yanıma gel. Ee, neydi adı? Mimoza.
Mimoza mı?
Evet, mimozamızı da çekelim. Mimoza.
Nerede? Nerede?
Mimoza. Sağ olun. Evet, şuradaki mimozayı çekelim. Çok güzel açtı çünkü. Gel.
Ay işte.
Nuray'cığım yine bahçeleri tertemiz. Çiçek düzenlerini yapmış.
Bakıyorum.
Nuray teyze göremesin, gel.
Ama bu ev, ama bu evde bir, ama bu evde ne?
O ev çok güzel. Değil mi oğlum?
Evet ama ama bunda birisi ölmüş. Bana söyler misin kim öldü o ev?
Kim öldü? Burada e, yaşlı ninecik dedecik vardı. Onların eviydi.
Öldüler mi?
Evet.
Peki
Mekanlar cennet olsun. Şimdi boş o ev oğlum. Bak burada kuyu var.
Babaanne.
Eski su kuyusu.
Babaanne, o zaman o da bizim evimiz olsun. O, bir şey bizim evimiz olsun, bir şey bizim evimiz olsun.
Su çekerlerdi bunda kovayla. İnsanlar su
Bir bunda yatarız, bir bunda da yatarız.
ihtiyaçlarını böyle giderirlerdi.
Babaanne.
Gel.
Bunda yatarız, bir bunda da yatarız.
Onda mı yatarsın?
İkisi de bizim evimiz olsun.
İkisi de.
İkisi bizim evimiz olsun. İkisi bizim evimiz.
Baksana mimozaları oğlum. Çok güzel oldular. Gel.
Mimoza mı? Hani nerede?
Şurada.
Mimoza, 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 mimoza.
Yanıma gel. Araba geliyor, yanıma gel.
Ne?
Araba geliyor. Elimi tut. Aferin.
Ne oldu? Mimoza, mimoza, mimoza.
Ay çok güzeller Ertuğrul. Oğlum bakar mısın mimozalara? Mis gibi kokuyor.
Ay çok.
Çok güzeller, çok. Mimoza çiçeği misin?
Mimoza ve Ahmet.
Bak. Harika.
Harika, evet.
Sana toplayıp vereyim mi mimoza çiçeği?
Yeniyor mu?
Hayır, yenmiyor. Çok güzel kokuyor. Va- vazomuza koyarız. Oh, mis gibi.
Ama batıyor.
Hayır, batmıyor.
Böyle bir dokunayım. Dur bakayım. Dokunayım.
Ah,
Aa, batmıyor hiç.
çok güzel.
Hı.
Al bir tane daha.
Hı.
Oo, mis gibi oğlum. Annene götür bence. Ayşe, aa büyük anneyi gördüm orada.
Ne?
Büyük annesi gel gel büyük anneyi çekelim. İşte bak Ayşe yengemiz.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Büyük annem değnekle geziyor.
Beli rahatsız Ayşe yengemizin.
Maydanoz toplamaya geldi büyük anne.
Nasıl oldu belin?
Çok kötüyüm şu an.
Kötüsün. Ay o fıtık kolayla geçmiyor Ayşe yenge.
Salı günü gideceğim işte şeye.
Fizik tedaviye.
Böyle bunu böyle koysak da böyle mimoza olur.
Fizik tedaviye. Hoca, yani hoca mıdır? Profesör ne bekliyor beni salı günü.
Çok geçmiş olsun. Yatacaksın mecbur. Şeyde <laughs> hiç seni öyle görmeye alışık değiliz Ayşe yengeciğim.
Herkes diyor ki biz Ayşe'yi dik görmeye alışkınız, böyle arkuru görmeye değil.
Evet. Evet.
E bugün sana mı geldi oğlan?
Evet, büyük annesi bugün bana geldi.
Niye cumartesi pazar geldi?
Babaanne gidelim Gidelim.
Nereye gideceğiz?
Annenle mi geldin oğlum?
<laughs> Büyük anneye gidemeyiz, evimize gideceğiz.
Niye?
Yok, babasıyla geldi.
Ne yaptın? Ha.
Biz de böyle mimozayı çekmeye geldik senin bahçene.
İyi yaptın. Çektiniz mi?
Çektik.
Ay ne kadar güzel şuradan var.
Çok güzel kokuyor Ayşe yenge.
Heh.
Harika kokusu var.
Harika, evet, kokusu harika.
Oğlum gel gitme, araba gelebilir. Gel buradan çıkaracağım seni, gel. Buradan çıkarayım seni, gel. Büyük anne topallıyor. <laughs>
Böyle mimozanın içine çektim bari.
Ama video çekiyorum, YouTube'a atacağım şu an seni.
Ha, öyle mi? Sen at.
Kopar ha. Bir anı olarak kalır bu.
Evet.
Düştü.
Dur çıkarayım seni. Büyük annesinin yanına gitmek istiyorum. Evet, Ertuğrul da büyük annesinin yanına çıktı. <laughs>
Büyük annesi değneğiyle Ertuğrul da yanında.
Evet.
Onu kolluyor.
Evet.
Büyük annesini kolluyor.
Evet. Hadi herkese, buradaki arkadaşlara hoşça kalın deyin.
Selamlar. Herkese selamlar. İyi günler diliyorum.
İyi günler, hoşça kalın. Bizden bu kadar.
Sağ olun.
Başka bir Vakfıkebir günlüğünde buluşmak üzere.
Evet.
Sevgiyle, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Ay küçük oğlum benim.
İnşallah.